Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bal kabaklarımı yazın yetiştirdim. Kışın bu şekilde tatlısını yaptım. Bolcana çorbasını yaptım. Tereyağlı çorbası da inanılmaz güzel oluyor. Kabak tatlısını da çok severiz biz ailece. Görmüş olduğunuz gibi tarifi hemen yazıyorum arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli. Ben sunumumu bu şekilde yaptım. Ceviz ve tahinle. Bugün yemekte balık vardı çünkü arkadaşlar. Balıktan sonra tahinli kabak tatlısı ya da ayva tatlısı inanılmaz güzel oluyor ya da irmik. Tavsiye ediyorum. Kabağı mutlaka deneyin arkadaşlar. Hem çok basit hem de çok lezzetli ve sağlıklı arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.